Evet, spiritüel danışman Tuğçe Işınsu, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, yılbaşına çok yaklaştık.
Evet.
Yeni yılı güzel karşılamak istiyoruz. İyi dileklerle, güzel ümitlerle.
Evet, inşallah.
Biz aslında her yıla böyle giriyoruz. Yılı kapatırken de biraz <laughs> bazen diyoruz ki yani bu yıl böyle geçmeseydi iyiydi falan. Ama iki bin on yediden çok fazla beklentimiz var Tuğçe.
Evet.
Ama ben şey diyorum ya, iki bin on altı iyi ki böyle geçti diyorum.
Ders aldık, yaşam dersi aldık, nelere katlanabileceğimizi gördük.
Değil mi?
Bir de enerji yasalarında şöyle bir kural var. Hiçbir şey her zaman iyi veya her zaman kötü gitmeyeceği için her ne olumsuzluk olduysa oradan şimdi en dibe vurduysak bazı alanlarda hepimiz yukarı doğru çıkıyor olacağız. iki bin on altı bir sınanma senesiydi enerjiler olarak, astrolojik olarak. iki bin on yedide şimdi meyveleri toplama, neden sabrettiğimizin evet karşılığını alma.
Öyle mi?
Özellikle Ocak'la Mart arasında hepimiz artık kararlarımızı verip Mart'tan sonra atağa ve şaha kalkıyor olacağız.
Oh, güzelmiş.
Ay çok çok heyecanlandım. Ne güzel konuştunuz ya.
<laughs> Güzelmiş o, ona sevindik gerçekten. Evet.
Bunun yolları ne peki? Nasıl olacak?
Şimdi ilk evvela biz her yıla girerken bazı şeyler istiyoruz. Fakat istemek nedir aslında?
Hı hı.
Yine enerjiler dünyasında.
Sahip olmadığını göstermek.
Evet, altını çizmektir. Bizim hep şu oldu enerjisine geçebilmekle ilgili sıkıntılarımız var bireyler olarak. Ee, geçmişle ilgili konuları kapatmadan, benim önüme yeni bir arınma fırsatı çıkmadan gelecekte yenilikleri çekemeyeceğimi kabul ediyor olmam lazım. Geçmişi geçmişte bırakmanın bir numaralı kuralı yaşanmışlıklara direnmemek, teşekkür etmek, kabule geçmek, yaşam dersini almak. İşte üç sene önce aldatıldım. O insanı suçlamak yerine o olayın içinden ben de sorumluluğunu alırsam artık iki bin on yedideki ilişkimde de daha sağlıklı, daha mutlu ve daha ruh eşime yakın olabilirim. Veya iki bin on altı eğer o kişiyi affetmezsem, evet yaşam dersini almadığım için konu tekrar tekrar eder.
Yoksa bir daha mı aldatılırsın?
Ne zaman ki ben öğrenirsem o zaman enerji beni serbest bırakır.
Adam gitmiş aldatmış, neresini affedeceğiz onu?
Aldatanları affedin.
Şöyle, evet, affetme derken şöyle, enerjiyi kesmek ve serbest bırakmak anlamında.
Affetmeyiz. Evet, yani karşısına geçip de canım böyle bir şey yaptın ama ben seni affediyorum diyebilecek halimiz yok.
O kişi, tabii, evet, haklı anlamında değil, olayı serbest bırakmak anlamında.
Unutmak diyebilir miyiz buna?
Evet ama bilinçaltımda,
Yani boş vermek, kafadan
Kin tutmadan.
evet, bilinçaltımda unutmuş olmam lazım.
çıkartmak.
Çünkü bilinç seviyesi unuttum diyoruz ama bilinçaltını affetmemiş veya kaydı silmemiş oluyoruz ya.
Hmm.
O zaman geçerli olmuyor. Şimdi önemli olan e, iki bin on altıda yaşananları bir kere teşekkür etmek, kabule geçmek, benim başıma geldiyse benimle ilgiliydi diyebilmek ve bununla ilgili her alanda kendimi sorumlu tutmak. Yani ailemden olanlar, patronumun yaptıkları veya yaşadığım bereketsizlikler benimle ilgili diyebildiğinizde gücü kendinize topluyorsunuz. Böylelikle aynı güçle tekrar iki bin on yedide yeni şeyleri oluşturabilirsiniz. En büyük hatamız da e, hep olumsuzlukları tekrar tekrar düşünmek.
Hmm.
Sohbetlerde bile bir arkadaşınla kahve içerken bile erkek arkadaşının yaptığı hataları konuşursan veya patronun neden zam yapmadığını konuşursan yine kıtlığa, yine e, sevgisizlik enerjisine geriye sardırıyorsun kendini.
Yani biz bunları konuştukça, köpürttükçe onlar bize aslında dönerek geliyor değil mi?
Enerji büyüyor. Evet.
Yani sürekli sohbetlerimizde bunları konuştuğumuz zaman sıkıntı.
Olumsuz. Evet. En basit tekniklerden biri iki bin on altıyı artık geride bırakırken bu iki bin on yediye girerken o gece de olabilir, otuz bir Aralık bir gece önce de yapabilirler. Hadi en geç bir Ocak gecesi diyelim. Hepsini yazacaklar. Ben iki bin on altıda hangi olumsuzlukları yaşadım?
Yani yine kendimize zaman ayırmaya geliyor. Yani
Evet.
Tabii.
birisi oturacak kendisine dair iki bin on altıda ne yaşadı?
<laughs> Evet, dönüm noktalarını.
Alo Osman bak bunları yazalım.
Bunu yazacak.
Ne olumsuzluk geldiyse.
Evet.
E bunları köpürtmüyor muyuz olumsuzlukları yazar?
Ama işte e, eterik kordon keseceğiz.
Yazıp bırakacağız. Evet,
Evet, son olarak.
Ha, okey, tamam.
yazacağız.
Pardon, evet.
Şimdi e, bu ritüellerde en yanlış bilinen şey şu. Suya bırakmak akıp gitsin, kurtulmak anlamındadır. Ateş yakmak ve oluşturmaktır. Toprak gerçekleşsin ve tutarlı olsun demektir. Hava da değişkenlik göstersin demektir. O yüzden bir ritüel yapacaksanız yılbaşı gecesi veya akabinde bu elementlerin kullanışına değerli izleyeceğiniz hani dikkat etsin diye e, söylüyorum.
Hmm.
Şimdi biz bunları yazdıktan sonra tabii ki bunları içselleştirmeyeceğiz. O olaylar yaktığımızda evet aktif hale getiriyoruz.
Genelde yakın derler.
Yakma doğru, toprağa gömme de doğru. Fakat suya bırakma, su gibi gitsin, arınsın, artık değişsin ve hayatımdan ayrılsın sembolünü taşıyor. Yani dileklerimizi suya bırakmıyoruz. Ya ateş gibi yakıyorum, harekete geçiriyorum ya da toprak gibi kuvvetli ve güvenilir olsun, zaman içinde bana dönsün gibi.
Gömüyorum ki filizlensin.
Evet, bir sembol. Şimdi eterik kordon, yani kişilerle ve olaylarla aramdaki yanlış geçişleri kesmiş olmam gerekiyor. O negatif olayları yazdıktan sonra kimlerle veya hangi yerlerle onları yaşadıysam oradan bana doğru bir eterik kordonun uzandığını göreceğim. Gözümü kapatıyorum. Mesela diyelim ki ben e, Mayıs ayında seninle bir tartışma yaşamıştım. O ana gidiyorum. Hilali imgeliyorum karşımda, hayal ediyorum. Diyelim ki senin göz bölgenden benim mide bölgeme doğru bir eterik kordon uzandı. Altın bir makas eşliğiyle bu olayı kesiyorum. Bu olayı yaşadığım için teşekkür ediyorum. Olayı sevgiyle kaynağına gönderiyorum.
Bunu bir, biz bunu bir uygulamalı yapalım mı?
<laughs> bir, bir, var mı yoksa böyle bir şey gittiğine göre Mayıs'ta falan?
Yok şimdi hiçbir kavga etmedik.
Bu altın makası
Tuğçe,
Yok, hiçbir zaman.
ben merak ediyorum. Hep altın
Tuğçe'mle biz çok iyi anlaşırız.
Evet.
makas diyorsunuz.
Evet, altın makas eşliği.
Ama yani şimdi hani
Hayali bir altın makas değil mi?
Evet, imgeleyerek.
e, görsel, yani imgelemek için bir şeyleri biraz böyle görsel hale getirmek için biraz gösterelim istiyorum.
Tabii.
Göster. Bekliyorum.
Kolay değil çünkü hani onu kafada böyle kurmak, değil mi?
Bekliyorum.
Evet. Ben Mayıs ayındaki seninle olan mesela farz mahal işte tartışmamıza geri döndüm. O anı canlandırdığımda ve o enerjiyi gör-, görsel olarak senden bana doğru bedensel olarak bir eterik kordon uzandığını
Bunun nereden nereye uzandığı önemli mi? Az önce dedin ya işte benim midem, gözden.
Gözden mide.
ben mesela kapattığımda gözden mideye olarak imgeledim. Herkes kiminle sorun yaşadıysa, kimi kalpten kalbe olabilir, kolundan omuz mesela eski yükler demektir.
Hmm.
Omzundan e, kalça bölgesine gelebilir, kalça bölgesi fazla denge kurmaktır. Veya ayağına gelebilir, ayak ilerleme korkusudur.
Aa.
Herkes nereden nereye geldiğini imgeleyecek ve altın bir makas işte bunu keseceğim. Ve o olayı evet sevgiyle kaynağına,
Altın makasla kesiyoruz. Sonra o kordonu böyle hayal edip itiyor muyuz sevgiyle?
evet, sevgiyle gönderiyoruz. Ve bundan sonrası ilişkiyi onarmak için kendi kalbimden çıkaracağım pembe bir ışıkla pembe bir balon içine seni alıyorum. Bana yaşattığın her şey için, sen de bana aynalık ettiğin için teşekkür ediyorum ve olayı üfleyip gönderiyorum.
Evet. Tuğçe böyle çok güzel anlatıyorsun da çok kızdığımız bir insanı pembe balonu alamayabiliriz.
Pembe balon, siyah balon oluyor kızın.
Pembe balon. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ona bilemedim.
Alırsın, alırsın, alırsın tabii.
Alır mıyız?
Evet.
Alırsın alırsın. <laughs> Peki.
Bunu da egzersizleri çok sık yaptıkça.
Ama ne kadar güzel söylüyor değil mi? Böyle hani kabullenmiş, alırsın diyor yani.
Kendine, inan, kendine inanıyor.
Çünkü bunu kabullenmiş daha önce de muhtemelen başka sebeplerden dolayı.
Evet. Evet. Bu tarz egzersizler yapıyor olacağız. Dileklerimize geldiğinde dileklerimizi evet yazdıktan sonra yakabiliriz.
Değil mi? Dileğimizi yazdık.
Aktif hale.
Şimdi yazdık onu.
Evet.
Yazmaya başlıyoruz.
Yalnız dilekleri
Bir dakika.
Ben bundan dört beş tane alabilir miyim?
yazarken
Olumsuzları yazdık. Olumsuzları bir yazmıştık. Onları ne yaptık?
olumsuzlukları yazdık. Tek tek eterik kordonları bulmak için.
Onları o yüzden.
Sonrasında yine benim çok kullandığım İstediklerini yazsınlar.
Abartmayalım o zaman. beş altı tane yazalım.
Çok husumet yaşadıysa hepsini yazsın.
Tamam.
Bu dileklerle ilgili kağıdı e, daha önce de hep birkaç yerde belirtmiştim. Çok önemli. Mesela bu söyleyeceğim tekniği otuz bir Aralık'tan beş altı gün önce başlayıp toplamda yedi gece yaparlarsa veya yirmi bir geceye uyarlarsa çok iyi olur.
Hmm.
bir Ocak'ta da başlayabilir. Yeni yıla yeni girer. Bunu rulo haline getirip bir suyun içine koyuyoruz ve buzlukta bekletiyoruz. Yani bunları artık dondurdum, hayatımdan çıkardım, buzluğa attım.
Ama onlar eriyecek gene.
İsteyeceğimiz şeyler mi bunlar?
Efendim?
İstediğimiz şeyler mi?
Hayır, o kurtulmak istediğimiz
Dondurduklarımız.
Hayır, suya
deminki negatifler.
Kurtulmak istediklerimiz.
attıklarımız kurtulmak istediklerimiz gidiyor.
Tamam, biz daha olumsuzdayız.
Evet, buzlukta dondu.
Evet.
yirmi bir gün sonra veya yedi günlük ritüel yapacaksa sonra onu suya bırakıyor. Ve su nedir? Gidip aksın bırakıyorum şeklinde bir teknik zaten.
Evet.
Mesela ben evliliğe niyet edip onu serbest bırakırsam zaten o enerjiyi yayıyorum. Ve mıknatıs gibi bilinçaltını insanları tarayıp doğru eşini bulup, ruh eşini bulup bana çekme özelliği olduğu için onu zaten yapacak. Oldu mu olmadı ama bana olmaz. üç sene önce de olmamıştı. E, çok zor bugünlerde böyle birini bulmak dediğimde kendim blokaj koyuyorum zaten.
Evet.
İsteyip unutmak çok önemli ama bizde hep şu var, kontrolcülük.
Hı hı.
Yapmak için çaba.
İstedim de oldu mu acaba diye.
Evet, kontrol ettiğiniz her şeyi günü gelip kaybedersiniz. Kontrolcülük de korkudan beslenen bir e, duygudur çünkü. İnşallah iki bin on yedide e, kişiler bunu yapmayacaklar.
Meyvelerini toplayacağız.
Yani yaradan, Yaradan'ı havale etmektense kontrol etmeyi tercih etmek gerçekten hani çok da aslında akıllıca değil.
Evet. Yine bir küp şeker ritüelimiz de var. Çok minik.
O nasıl?
Küp şeker e, çok ünlü geçmişteki böyle sezgileri kuvvetli insanların da ritüellerinde kullandığı, herkesin evinde olan e, ucuz, ekonomik, basit, hızlı bir yöntem. Bütün dileklerimi onun üzerine kodluyorum. Yılbaşı gecesi küp şekerimi güzel bir ipek kumaşa sararak beyaz, mor veya kırmızı olsun yastığımın altında uyuyorum. Ertesi gün bunu yine artık bu oldu, ben bunu yaşadım niyetiyle denize bırakıyorum. Küp şeker kristaldir aslında.
Evet.
Kristal, kristallerin de kodlama ve yaratma özelliği var. O yüzden bu telepatik çalışmalarda da her zaman kuvars kristali, ametistler, lay ve öz kristalleri kullanıyoruz. Böyle bir küçük ritüel de yine yapabilirler.
Ama suya atınca olumsuz düşünceleri atıyorduk.
Hayır, artık o oldu, yaşadım koduyla.
Ha, oldu bitti ve gönderiyorsun.
Evet, onu da o şekilde yapabiliriz.
Anladım.
Ay ne kadar çok ilginç değil mi ritüeller var. Şimdi peki biz şimdi iki bin on altıda
Benim hoşuma gitti. Ben yapacağım birkaçını.
Evet.
e, hani sonuçta ülke olarak da kendimiz bireysel olarak da zor zamanlardan geçtik, zor dönemler yaşadık ama istiyoruz ki iki bin on yediye arınmış olarak girelim.
Evet. Evet.
Nasıl arınacağız?
Şimdi arınmakla ilgili en önemli konu şu, e, bu teknikleri uygularken kişinin içselleştiriyor olması, inanıyor olması, geçmişle olan bağlarını koparması ve yaşam dersini alması. E, çok fazla tekrar eden sorunların artık benim ruhsal hafızamdaki eski kayıtlardan, bilinçaltından kaynaklanıyor olduğunu bilmem lazım. Kişilerin bence kendisine hediye edebileceği en güzel şeylerden biri, eğer imkanı varsa, bizimle bir deneyim yaşamak isterse geçmiş yaşam dönüşümü veya bilinçaltı temizliği yaptırabilir. Eğer bunlar için zamanı veya ekonomik durumu uygun değilse ben kitabın içine ve videolarla YouTube'a zaten bunları yükledim. Evde kendi kendilerinde yapabilirler. Özel meditatif yollarla artık on on beş dakika içinde girdiğiniz bir takım bölümlerle neyi bırakmanız gerektiğini, ben neyi öğrenmek için bu yaşamdayım, neyi serbest bırakamadığım için önüm hep istediğim konularla ilgili tıkalı, bunu bulabiliyoruz. Ve bunu Bunları dönüştürdüğünde dileklerine zaten yaklaşacaktır. Kişilerin en büyük sorunu şunu anlamamaları. Bugün bir sorun yaşıyorsam, aşk, ilişki, sağlık herhangi bir şey. Bunun kökü geçmişte oluştu. Ve o geçmişteki an, anı ve koşullara, kod ve kayıtlara geri dönüp onu silmediğim sürece düzelme olmayacak. Mesela kanserim bu bugün oluşmadı. on sene önceki bir acıdan oluştu. Artık hep yalnızım.
O acıyla mı yüzleşmeli insan?
Evet, yüzleşme.
Belki ağlaması gerekiyordu, ağlamadı.
Tabii, evet. Orada zaten içime attığım her şey bende enerji bozukluğu yaratacaktır ve karşıma bir sorun olarak gelecektir. Hastalık da bir enerji bozukluğudur. Vücudun belirli bir sembolik yerinde mesela kendini ifade etmekte zorluk çeken bir bireyde ağız ve diş sağlığı ile ilgili sorun oluşacaktır.
Tabii.
O zaman geriye dönüp bakmalı. üç sene önce mesela o patronla tartışırken acaba orada daha mı net konuşup performansım ve dileklerimi söylemediğim için mi bunu sembolik olarak yaşıyorum? Bununla yüzleşebilir. Veya bir hanım e, çok kilolu, korkuları olan kişilerde kilo olur. Yani rejim yapmaya çalışıyor ama veremiyor.
Hı hı.
E, belki bazı teknikler işe yaramıyor.
Yani o kilolar korkudan dolayı mı tutunuyor insana?
Tabii korktuğum için dış dünyayla aramda bir kalkan oluştursun diye kilolar ve yağ tabakası oluşuyor vücudumda.
Siz liposuction yapın, alın onları.
Veya <laughs> veya veya gelecek korkusu yaşayan kişilerde göz bozukluğu daha çok oluyor.
Korkularınızdan arındı diyor.
Gelecekten korkuyorum, geleceğimden emin değilim, gelecek kaygısı yaşayan bir bireyim.
Aa.
Gözle yani görülen bir şey olduğu için, e, geleceği göremediğim için, emin olmadığım için göz bozukluğuna e, bir zemin hazırlamış oluyorum.
E tabii ki hastalıkların birçok sebebi var. Bu da bunlardan bir tanesi.
Duygusal, spiritüel de böyle sebepleri olabiliyor.
Aynen. Ben şeyi merak ediyorum.
Evet.
Şimdi hep kötülüklerden arınma, kötü geçti artık iyi olacak.
Evet.
Hani kötülükleri eterik kordonu kestik falan. Peki iyilikleri nasıl koruyacağız?
Evet.
Ben atıyorum iki bin on altı yılı benim için teşekkür ettim. Güzel geçti.
Evet.
iki bin on yedinin daha güzel geçmesini istiyorum. Kötülükleri tamam bıraktım ama bununla ilgili bir şey var mı?
Evet.
İyilikleri nasıl çoğaltacağız?
İyilikleri, şimdi bazı insanlar e, ruhsal hafıza ve bilinçaltında iyiliğe programlı değiller söylediğiniz gibi.
İyilikleri çoğaltmak istiyorum ben.
Bir iyilik geldiğinde şuna inanıyor. Çocukken öyle yetiştirilmiş, ailesi öyle öğretmiş veya toplumdan biraz öyle görmüş. Bir iyilik yaşarsan bir yere kadar gider, bir iyilik yaşarsan bunun bedeli olur. İyilik yaptığında veya çok gülersen sonra başına kötü bir şey gelir.
Çok güldük ağlayacağız deriz biz.
Heh.
Ay çok güldük ağlayacağız.
Aynen o hesap söylediğin. Böyle bir şey tabii ki yok. Sonsuz, sınırsız kaynak <laughs> evrende hepimiz için para, bolluk, bereket, sevgiyle ilgili e, sınırsız şans ve fırsatlar var. O yüzden kapanan kapılar için hiçbir zaman üzülmenize gerek yok. Başka bir kapı açılacağı için o kapanıyor. Çünkü evrende boşluk yasası yok. Yani bir şey bitti, yerine doldurmak zorunda zaten. İyiliği korumanın yolu, birinci kuralı, kişinin bilinçaltında onu hak ettiğine inanması. Hak ettiğine inanmıyorsa yürümüyor. Mesela adam yıllarca mükemmel bir kadını eş olarak hayatında düşlüyor, düşlüyor. En sonunda öyle bir kadını buluyor. Fakat yıllarca onun yokluğunu da yaşamış ya, ilişkiye adapte olamıyor. Kadın geldiğinde o mükemmel ilişkiye programda olmadığı için bilinçaltında başlıyor aldatmaya, başlıyor şiddet kullanmaya, başlıyor kıskanmaya ve baltalıyor. Aslında bilinç seviyesinde bunu yapmak istemiyor. Peki neden yapıyor? Çünkü bilinçaltında değersizlik, layık değilim, ya giderse, ya bu güzelliği kaybedersem korkusu var. O yüzden ben layık görmediğim kendimi ve e, değersiz bulduğum noktalarda o elde ettiğim şeyi evet kaybedeceğim. İyiliği korumanın yolu, evet.
Ama güzel olan her şeyi korumak istemez miyiz? İşte sevgilimiz, eşimiz, <laughs> çocuğumuz, arabamız güzelse Ki bize güzel geliyorsa korumak isteriz bunu.
Evet. Memnunsak korumak isteriz ama bir yandan da mesela korkarız gitmesin diye.
Korkarız işte yani. Bir de sakınan
Evet.
Korku da
göze çöp batar var yani.
Korkmamız gerektiğine dair bir telkinle büyütülüyoruz aslında. Zaten iki tane enerji var. Biri sevgi, biri korku. Korkular konusunu çözdüğümüzde her şey düzeliyor ki toplumdaki en büyük korkulardan bir tanesi de biliyorsunuz Türk toplumunda nazar.
Evet.
Nazar değecek, nazar değdi. Aman söyleme, nazar değer.
nasıl korunacağız nazardan?
Bununla ilgili en önemli e, teknik, mesela bunu sosyal medyada bazı e, hanımlar özellikle çok yapıyor.
Korkmayı mı bırakacağız? Nazardan korkmayı bıraktığımız zaman nazar değmeyecektir.
Hayır diyor, ben yeni satın aldıklarımı koyacağım. İşte çocuğumun doğum gününü koyacağım. İşte çok pahalı bir şey aldım koyacağım.
Değil mi? Çocuk fotoğraflarını koymuyorlar öyle arkadaşlarımız.
Koyarak, ha, koyan ve koymayan evet ikiye ayrılıyorlar. Nazarın olmadığına bilinçaltımda inanırsam, birisi bana nazar enerjisiyle de baksa o enerji bana doğru gelecek. Fakat bendeki kalkan inanmıyorum diye onu itecek.
İnanmayana tutmaz derler bir de nazar.
Hayır, inanmayanı tutmaz. Mesela olumsuz enerjiler toplumda da çok konuşulur işte ben, beni olumsuz enerjiyle etkiledi. Ben inanmıyorsam onun olumsuz bakışı, nazarı, benim dedikodumu yapması benden e, mutlaka geri dönecektir.
O zaman bizim koruyucu bir kalkan oluşturmamız gerekir kendimize.
Evet. Bununla ilgili ufak bir egzersiz hemen anlatmak istiyorum.
Nasıl?
Şimdi diyelim ki korkuyorum insanların nazarından kötü.
Göstererek mi anlatacaksın? Geleyim mi?
Evet, <laughs> göstereyim mi?
Ha, dur geleyim. Evet.
Ortada, hadi bakalım.
Dur geleyim, ben de anlat.
Evet.
Ben de buradan bakıyorum.
Evet.
Şimdi Hilal seninle mor bir ışık topunun içine giriyoruz.
Gider gireriz.
üç yüz altmış derece mor ışıktan oluşuyor ve birçok deliği var.
Gözümü kapatıyor muyum? Hayal ediyor muyum?
Evet, birçok deliği var.
Evet.
Burnumdan nefes alıp ağzımdan verirken her bir nefesle her bir delikten bir olumsuzluğun çıktığını düşünüyorum. Ve bunu yaptıktan sonra mutfağıma gidiyorum ve e, tavada tuz yakıyorum.
Aa.
Evet, bir de yedi dükkan süprüntüsünü bilir misiniz?
Biliriz.
Hiç duydunuz mu?
Ben duymadım.
Yılbaşı gecesi ve takip eden altı gece e, evlerinde ve ofislerinde.
Yani bu hani şey gibi görünmesin, dükkanları süpür, öyle bir şey değil.
Yok yok, adı öyle.
Bu bir ot, bu bir aktarlarda satılan bir e, karışım ve e, çeşitli baharatlardan oluşuyor.
Otlardan oluşuyor. Evet. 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 Bunu güzelce yakacaklar.
Bunları yakabiliyoruz. Ada çayı yakmak gibi bir şey.
Çatlayıp patlıyor. Evet. Ve bu tamamen yandıktan sonrasında aktif hale gelmiş oldu. Tabii ki evde bunu biraz böyle tavayla gezdirmek lazım. Önce mor ışık ağından nefesle her bir delikten bir olumsuzluğu çıkarıyorum.
Onları gönderdik.
Tuzumu yakıyorum.
Gönderdin mi?
Yedi dükkan süprüntüsüyle de devam ediyorum.
Harika. Ben şunu anladım. Kendimizi, sağlığımıza özen göstermek için öncelikle bilinçaltımızı, düşünce yapımızı temizlemek lazım.
Evet.
Ben bu konuşmalardan bunu çıkartıyorum.
Evet.
Sağlıklı, güzel, düzgün konuşmalar bizi daha sağlıklı bireyler haline getiriyor.
Evet.
Kesinlikle en azından kendimizde güzel şeylerin içinde hayal ettiğimiz zaman, olumsuzlukları da onun dışına gönderdiğimiz zaman Tuğçe'nin söylediği gibi bir şekilde yeni yıla daha da güzel ümitlerle adım atabiliriz.
Öyle adım atacağız.
Tuğçe Işınsu, teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Mart ve Temmuz'dan itibaren hem Türkiye'yi hem de bütün Türkleri güzel gelişmeler bekliyor.
Aa.
Herkese yeni yılda mutluluk, bereket ve şans diliyorum.
Ay, çok güzel de haber verdim valla.
Teşekkür ederiz. Çok güzel.
Evet, Günaydın Doktor'a devam edeceğiz. Kiminle devam edeceğiz?
Evet, sırada medikal estetik hekimi Nihat Tik var.